Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerde YouTube'da abone kasmayı göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar PLUSYT diye bir site var. Bu siteye abone oluyoruz. İşte pardon, YouTube ile giriş yapıyoruz. Bu site bize abone arttırma, beğeni arttırma ve yorum arttırma seçenekleri sunuyor. Hepsini kullanabilirsiniz. Her neyse arkadaşlar, işte kredi sıkıntısı var yalnız. Bu kredi sıkıntısını nasıl giderebiliriz? Şu an benim kredim sıfır gördüğünüz gibi. Arkadaşlar C T R L Shift N yardımıyla yeni bir gizli sekme açıyoruz. Bir yeni YouTube hesabı oluşturuyoruz ve YouTube kanalı oluşturma yazıyoruz Google'a. Veya ben size videonun altında da vereceğim bu linki. Şuna tıklıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben burada açmışım bir sürü. Yeni kanal oluştura basıyoruz. İşte örneğin ne yapalım? Ee, Ay Yıldız Tim yapalım. Oluştur dedik. Telefon numarası istiyor. Ben burayı gizleyeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, kod geldi. Şimdi bir kodu giriyoruz. Burayı da gizleyebilirim. Gördüğünüz gibi e, kanalımız açıldı arkadaşlar. Şu an yönlendiriyor. Gördüğünüz gibi açıldı. Burada e, referans linki var arkadaşlar. E, bunu kopyalıyoruz. Yeni gizli sekmeden açtığımızı tıklıyoruz ve enterliyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle bir sayfa geldi. YouTube ile giriş yap diyoruz. Benim kurduğum Ay Yıldız Tim'i seçiyorum. Siz de yani ne diye kurdu, kurduysanız. Burada izin ver seçeneği var. Ona tıklıyoruz. İzin isteği şu an açılıyor arkadaşlar. Evet, açıldı gördüğünüz gibi. Burada yirmi tane abone kredimiz var ama öbür e, hesabımıza abone aktaramıyoruz. Ve buradan kredim, kredimiz sıfırdı. Yeniden yüklüyoruz. Evet, gördüğünüz gibi kredimiz yirmi oldu. Ve bunu kullanabiliriz. İsterseniz size göstereyim. Şu an benim hmm, kaç abonem var? beş yüz on beş abonem var. Ee, bir beş tane atayım. Gönder diyoruz. Eminim diyorum. Şu an gönderiyor arkadaşlar. Bekliyoruz. Abone işlemi tamamlandı. beş tane. beş yüz on beş tane vardı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi beş yüz yirmi oldu. Bize destek olmak için abone ol butonuna tıklayıp like atmayı unutmayın arkadaşlar. İyi günler.